Oba Makarna halka arz edecek. Oba Makarnacılık oransal dağıtım yöntemi uygulayarak sermaye artırımı ve ortak satış yoluyla paylarını halka arz edecek. Halka arz Kalkınma ve Yatırım Bankası, Ünlü Menkul, Ziraat Yatırım ve Q N B Finans Yatırım liderliğinde oluşturulan konsorsiyum tarafından fiyat aralığıyla talep toplama ve en iyi gayret aracılığı yöntemiyle gerçekleşecek. Oba Makarna iki bin on ve iki bin on iki yılları arasında yaptığı elli milyon euroluk yatırımların ardından günlük bir virgül beş yüz kırk ton buğday kırma ve yaklaşık bin ton makarna üretim kapasitesiyle yüzden fazla ülkenin sofrasına ulaşmaktadır. Yeni nesil ürünlerle ülke ekonomisine daha fazla katkı sağlamak amacıyla Sakarya Hendek'te yer alan noodle üretim tesisinde hat sayısını dörde çıkartarak günlük üç milyon paket noodle ve üç yüz bin adet bardak noodle kapasitesine ulaşarak Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük noodle üretim tesisine sahip. Halka arz için Sermaye Piyasası Kurulu'nda sunulan taslak izahname şirket web sitesinde yayınlanırken satışa sunulacak pay miktarı ya da tahsisat oranları gibi detaylarsa henüz netlik kazanmadı. Oba Makarna neden halka arz edecek? Yayınlanan taslak rapora göre şirketin halka arzıyla kaynak elde edilmesi, kurumsallaşmaya hız kazandırılması, şirket değerinin ortaya çıkması, bilinirlik ve tanınırlığın pekiştirilmesi, şeffaflık ve hesap verilebilirlik ilkelerinin daha güçlü bir şekilde uygulanması, şirketin kurumsal kimliğinin güçlendirilmesi hedefleniyor. Halka arz geliri şirket faaliyetlerinin büyütülmesinde değerlendirilecek. Oba Makarna'nın sermaye artırımı dolayısıyla ihraç edilecek yeni paylar neticesinde elde edilecek fon, ağırlıklı olarak şirketin faaliyetlerini büyütmesinde, kalan kaynaksa büyümeye bağlı olarak artan işletme sermayesinin karşılanması ve banka kredi borçlarının bir kısmının kapatılmasında kullanılacak.